Merhaba, ben YouVizyon'dan Erdem. Bu videoda yine ara değer teoremi kullanmayı göreceğiz. Sayısal bir örnek. Ara değer teoremini arkadaşlar bir fonksiyonun belli bir aralıkta kökü olup olmadığını incelemek için de kullanabiliyoruz. Nasıl yani? Şimdi bir x aralığı alalım. İlk soldaki A, sağdaki B olsun. AB x aralığı olsun. Diyorum ki fonksiyonun x eşittir a'daki değeri pozitif olsun. Ve fonksiyonun x eşittir b'deki değeri negatif olsun. Bu fonksiyona da sürekli bir fonksiyon olduğunu düşünelim. Bu fonksiyonun sürekli bir fonksiyon olduğunu düşünelim. Şimdi bu fonksiyon x eşittir a'dan b'ye giderken belli değerler alacak. Ama a'dayken pozitif, b'deyken negatif. Bu fonksiyon sürekli olduğunu da düşünürsek fonksiyon gelip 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 bir yerde negatif değerlere inmeli düşüncesini görüyoruz. Şimdi ne dedik? Pozitiften negatife gitmek için gelip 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 buraya inmeli. O zaman bu fonksiyon x ekseni kestiği bir nokta var. Gördüğünüz gibi. Ama bu nokta tek bir nokta mı? Yani bu AB aralığında fonksiyon sadece bir kere mi şu noktadan geçer? Yani şöyle bir şey olamaz mı? İşte şuralar AB pozitifti, negatifti. Yani böyle bir şey olamaz mı? Fonksiyonun sürekli. Böyle de olabilir. Bunu nasıl bileceğiz? Şimdi bu soruda şu iki şekli uygulamayla alakalı. Şimdi A ve B'miz, şuradaki A ve B'miz bizim eksi 4 ve 4 olsun. Ve biz bu eşitliğe bir fonksiyon atayalım. Şuraya fx diyelim. Fx neymiş? X küp eksi 15x artı 1. Biz bunun 3 reel kök olduğunu göstereceğiz. Amacımız buymuş. Şu aralıkta. Ne dedik? A ve B'miz eksi 4 ve 4 olsun. F eksi 4 neymiş? Eksi 4'ün küpü. Bu işlemi yaparsak galiba eksi 3 geliyor. F4 ne? 4 üzeri 3 eksi 15 çarpı 4 artı 1. Bu işlemden de bir 5 elde ediyoruz. Şimdi Galiba bizim değerler biri pozitif, biri negatif çıktı. Yani bu ne demek? Hemen gösterelim şöyle. Şu x ekseni, şurası eksi 4, burası 4. X eşittir eksi 4'teki değerin negatif çıktı. Yani şurada eksi 3 olsun, şurada da 5 olsun. Yani bu fonksiyon sürekli bir fonksiyon. Polinomlardan oluştuğu için. Şu eksiden bu artıya gitmek için x ekseni kesecek. Ama ne kadar kesecek? Yani kaç kere kesecek? Bizim bulduğumuza göre bir kere de kesebilir, 3 kere de kesebilir, 5 kere de kesebilir. Biz sadece 3 kere kestiğini gösterdiğimiz anda soru bitecek. Şimdi ben diyorum ki başka x değerlerinde fonksiyonun aldığı değerlere bakalım. Onları şuraya yazdım ben. F eksi 4'te gördüğünüz gibi eksi 3'tü. F4'te de 5'ti. Diğer nokta x noktalarında fonksiyon değerleri şöyle gidiyor. Şimdi her eksiden artıya geçişte, yani fonksiyon değeri her eksiden her artıya ya da her artıdan her eksiye geçişte en az bir kök var diyebiliyoruz. Şu şekilde de gördüğünüz gibi. O zaman biz şurada biraz yukarı çekeyim. Şurada her eksiden her artıya bir köprü çizersek 3 köprü yaptığımızda 3 reel kök olduğunu gösterebiliriz. Şurada bir eksiden artıya geçiş var. Değil mi? Bir köprü. Şuradan artı var. Bunlar sayılmıyor. Artı artı artı. 1'e kadar geldik. Hala düz. Şurada artı 1'den eksi 13'e geçiş var. O zaman şurası içinde bir köprü çizebiliriz. Eksi eksi eksi. Eksi 35'e kadar geldik. Eksi 35'ten bir artı değere geçiş var. O zaman şurası için de bir köprü çizebiliriz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada mesela şurada bir nokta daha alsaydık belki burada 3 tane daha köprü olacaktı. Bilmiyoruz. Bizim amacımız sadece 3 köprü olduğunu göstermekti. 3 kök olduğunu göstermekti. Fonksiyonumuzun da sürekli olduğunu bildiğimiz için hiçbir yerde kesilmediğini biliyoruz. Neden? Polinomlardan oluşuyor. O yüzden ara değer teoremini kaynak göstererek bu fonksiyonun eksi 4, eksi 3 aralığında, 0, 1 aralığında ve 3, 4 aralığında en az birer kök olmak üzere toplam 3 kök olduğunu göstermiş oluyoruz.